Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere runner nasıl yapılır onu anlatacağım. Sabahleyin runner almak için internete girdim, biraz fiyat araştırması yaptım ve çok yüksek fiyatlar çıktı karşıma. Daha sonra ben bunu kendim yapabilirim dedim. Elimdeki parça kumaşlardan kendim biçtim ve kendim diktim. Artan kumaşla da iki tane Amerikan servis yaptım. Bunları nasıl yaptığımı şimdi sizlerle paylaşacağım. Kumaşımı elli santime yüz yirmi santim olarak kestim. İkişer santim yanlardan dikiş paylarını verdim. Hem aşağıdan hem yukarıdan. Ee, yani yüz yirmi dört santime elli dört santim olarak kestim. Kumaşımın yan tarafından da şöyle bir parça kaldı. Bunları da Amerikan servisi olarak keseceğim. Amerikan servisleri kırka elli santim ebatında olur. Ee, şöyle elli santim olarak ayarlıyorum.
Barely there in the city sky, the stars that shine are awfully bright, aligning points along celestial lines. Sometimes mistaken for satellites, the strongest stars in the city skies. Twinkle, twinkle, promise of surprise.
İki tane çıkıyor. Şuradan kesiyorum.
Grounded by planetary light, solidly illuminated. Some stars in city skies remain obfuscated.
Bu kumaşı da ortadan ikiye kesiyorum.
That doesn't mean that they aren't there. Untangle the negatives. Stars are there. Stars are there, even when you can't see them.
Daha sonrasında uç kısımlarını ayarlamak için
In darker places you can see all the stars to infinity, the tapestry of eternity.
baş taraflardan on beş santim işaretliyorum.
What are stars to you, my dear? Do you wish upon them?
on beş santimi tam ucundan kıvırarak ucundaki üçgen kısmı oluşturmaya çalışıyorum. Ve bu kısmı da kesiyorum.
As I reach a place I've never been, distant and alarming, the stars above and their celestial dance are always there to remind me.
Aynı şekilde diğer ucu da on beş santim ölçüyorum.
I am here. Here I am. Dark light matter, spirit forming, spiral galaxies within, without.
Böyle işaret alıp
There are no boundaries.
yine tam şu ucundan katlıyorum.
A billion stars, we're a billion stars.
Keseceğim yeri belirliyorum.
Barely there in the city sky.
Ve bu uç kısmı da kesiyorum.
The stars that shine are awfully bright, aligning points along celestial lines. Sometimes mistaken for satellites, the strongest stars in the city skies. Twinkle, twinkle, promise of surprise.
Bu uç kısmı bu şekilde oldu. Şimdi kenarlara overlock çekiyorum.
Grounded by planetary light, solidly illuminated. Some stars in city skies remain obfuscated. That doesn't mean that they aren't there. Untangle the necklace.
Runner'ların overlock dikişlerini yaptım.
Stars are there.
Şimdi, e, normal makinede bunları iki santim kıvırarak bu şekilde dikeceğim.
Stars are there, even when you can't see them.
Sizin evinizde overlock yoksa makinelerin zikzak bölümüyle de bu kısmı yapabilirsiniz.
The darker places you can see, all the stars to infinity, the tapestry of eternity. What are stars to you, my dear?
Kenarlardan iki santim elimle baktığımda bir parmak kıvırdım.
Do you wish upon them?
E, tam overlock'un üstüne gelecek şekilde dikiyorum. Şimdi bu uç kısma yaklaştığımda, e, şu ucu da bu şekilde kıvırıyorum ve dikmeye böyle devam ediyorum. Tam köşeye geldiğimizde biraz yavaş dikerek,
As I reach a place I've never been, distant and alarming, the stars above and their celestial dance are always there to remind me.
hatta şöyle elimizle yürüterek katlanmamasını sağlayalım.
I am here. Here I am. Dark light matter, spirit forming, Spiral galaxies within, without their boundaries.
Şimdi normal dikebiliriz.
Billion stars where a billion stars, the tapestry of eternity.
Tekrar sivri uç kısmına geldiğimizde burayı düzeltiyoruz. Diğer uç kısmı şöyle katlayarak uçtaki sivriliği veriyoruz. Yavaş yavaş dikerek tam bu köşeye geldiğimizde de elimizle makineyi hareket ettirerek dikmeye devam edelim. Evet, köşe olduktan sonra düz hızlı dikmeye devam edebiliriz. Uç kısmının dikilmesi tamamlandıktan sonra yan tarafa doğru dönerken aynı işlemi orada da uyguluyoruz.
City sky, the stars that shine are awfully bright, aligning points along celestial lines. Sometimes mistaken for satellites, the strongest stars in the city skies. Twinkle, twinkle, promise of surprise.
Elimizle dikkatlice döndürerek köşe dönme işlemini tamamlayalım.
Grounded by planetary light, solidly illuminated. Some stars in city skies remain obfuscated. That doesn't mean they're untameable worlds. Stars are there. Stars are there, even when you can't see them.
Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayınız.
And are there places we can see
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
the stars too?
Hoşça kalın.